Burası Karasu'nun Kuyumcullu köyü. Dereağzı, denizden birleştiği yer, maden deresi ile denizin birleştiği yer. Burası yıllardır her sene bu durumu görüyor. Kepçeler geliyor, açıyor senede bir. Buraya 5 yıl önce geldiler, taşlama yapacağız dediler. Ölçüm yaptılar. Ben kendi teknemden bunları ölçüm için gezdirdim. 6 saat dolaştık. Ama ne yazık ki burayı yapmadılar. Şu anda mağduruz. Balık sezonu geldi. Kendi imkanlarımızdan muhtarın sayesinde biraz açtık burayı. Gene kapandı. Bu sefer araya belediye girdi. Belediye 2 gün çalıştı, bıraktı. Biz çaresiziz, denize çıkamıyoruz. Burada 25 tane tekne var. Her teknede 3 tane insan çalışıyor. Bunların aileleri de var. Herkes mağdur.
Yetkililere sesleniyoruz. Burada mağduruz. Balık sezonu geldi. Denize çıkamıyoruz. Görüyorsunuz. Dereyle denizin ağzı kapalı. Teknelerimiz içeride kaldı. Burada 30 tekneyiz aşağı yukarı. En azından buraya bir sallama yollamalarını istiyoruz. Belediye normalde burada çalışmayı yapıyor ama belediyeyi de rahat bırakmıyorlar. Yani şikayet ediyorlar belediyeyi. Diğer taraftaki konutlardan şikayet ediliyor. Kumu alıyorlar diye. Yani buna bir çözüm bulmaları lazım. En azından bütün yüksek yetkililere sesleniyoruz. Burayı taşlandırmaları gerekiyor. Dalga kıran yapılması gerekiyor buraya. Bakabilirsiniz şöyle. Deniz hep dalgayı komple yuttu taşları. Yani taşlandırmaları gerekiyor. Burayı uzatmaları lazım denize doğru. Yoksa boğaz hep kapanır. Ne yaparsa yapsınlar. Belediye burayı açıyor, tekrar söylüyorum ama belediyeyi de şikayet ediyorlar.
Biz Kuyumcullu Dereağzı'ndayız. Mağduriyetimiz zaten belli. Hiçbir şekilde biz denizden yani faydalanamıyoruz. Dereağzımız göründüğü gibi hiç kayıklar çıkamıyor. Burada yaklaşık 30 tane kayız. Bir şekilde evimize de ekmek götürüyoruz. Yani büyüklerden, devletimizden istediğimiz. Burayı daha öncesinde taşlama olacaktı. Hiçbir şey yapılmadı. Herhangi bir çalışma da yok. Herhangi bir faaliyet de yok. Mağduruz yani. Ciddi anlamda çok mağduruz. Kimse gelip ilgilenmiyor. Herhangi kimsenin bu durumla alakadar olduğu da yok. Sadece şikayetler var. Kum oluyormuş, kum gidiyormuş. Kumdan bize ne? Kim istiyorsa gelsin alsın. Bizim mağduriyetimizi gidersin. 2-3 gün sonra tekrardan doluyor. Yani hiçbir şekilde çalışamıyoruz. Yani buradan bir kayık çıksa çıkan kayık geri de giremiyor.
Taşlama yapmaları lazım.
Yani çıkan kayık ya dalgayla beraber ya kayaya vuruyor ya da zor şer burada hep beraber arkadaşlarla beraber içeri alıyorsak alıyoruz. Alamazsak kalıyor zaten. Yani çok gerçekten çok büyük sorun.
Peki
Geleceğiz diyorlar, kimse gelmiyor.
daha önceden burasıyla alakalı bir çalışma, proje
Daha önce geldiler burada şey için bakıldı.
Yuttu, deniz yutuyor abi her şeyi.
Uzatmak için baktılar taşlar ama herhangi bir şey yaptıkları da yok. Sadece lafta. Yani ilerleyen herhangi bir şey yok. Kimse gelip de baktı etmiyor. Geçenlerde sadece belediyenin işte geldiler. 2 gün bir çalışma yaptılar. Gider gitmez zaten tekrar aynı. Yani bunlar çözüm değil ki, burayı açıyorlar. Yine kapanıyor. Ya doğru düzgün gelip de hiç olmazsa bir çözüm üretseler bu millet de mağdur olmaz ya. Herkes çoluğu çocuğu var.
Belediye çalışmayı yapıyor.
Evine ekmek götürüyor. İnanın ki o yüzden hani bir şekilde herkes mağdur. Öyle ya da böyle.
Yani sadece şuraya bir 30 kamyon taş dökülmesini istiyoruz ki Poyraz kapandığı zaman bu ağız kapanmaz. Karayel'den kapalı, Poyraz'dan açık olduğu için devamlı kum yuvuyor. Onun için bu ağız devamlı kapanıyor yani. Yetkililerden buraya taş dökülmesini istiyoruz.